Kendi kusurlarımızı kabul ederek çok büyük kazançlar elde edebiliriz. Nasıl mı? Almanya ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra müttefik devletler tarafından paylaşılınca Wolfsburg'daki Volkswagen fabrikası İngilizlerin eline geçmişti. Fabrikanın tekrar aktive edilmesiyle üretime başlayan Beetle, ihraç yasağının ellilerde gevşetilmesiyle Amerikan pazarına açılmaya başladı. Ama bir sıkıntı vardı. Savaşın hatırası çok tazeydi. Kimse bu küçük çirkin Alman arabasını almak istemiyordu. Volkswagen'in işe aldığı Doelde Bernbach adlı reklam ajansı, Beetle'ın büyük gösterişli Amerikan arabalarıyla rekabet edemeyeceğini anladığı için diğerleri gibi arabayı övmek yerine arabanın kusurlarını pazarlamaya başladılar. Bu reklamlar o kadar sevildi ki Küçük Düşün adlı bir akıma dönüştü. İşte o reklam afişlerinden bazıları. Burada gazınız biterse itmesi kolay demiş. Bu böceği hiç öldürebilecek miyiz? İşte öyle deyip kurmalı oyuncak kadar olmasa da az yaktığını söylemiş. Önemli olan iç güzelliği demiş. Sizi daha ne kadar bu çizgide tutabiliriz? Olmaz dediler. Olmadı. iki on altılık efsanevi basketbolcu Wilt Chamberlain'i sürücü koltuğuna sığdırmaya çalışmışlar. Tabii ki sığmamış. Aradan geçen yirmi bir yılın ardından Beetle soruyor. Onlar şimdi neredeler? Bu reklamlar illa bir Eldorado kadar güzel, bir Continental kadar güçlü olmak zorunda olmadığımızı, bir Vosvos gibi kendimiz olup akışına bırakarak da mutlu bir varoluş sürdürebileceğimizi hissettirdi. Siz ne düşünüyorsunuz?